Tomb Gaming'den herkese tekrar merhaba. Bugün başka bir kişiyle arkadaşlar, yani artık iki üyesi var Tomb Gaming'in. Yeni arkadaşım Görkem. Gel lan buraya.
Konuşma lan.
Artık videolarımızı onunla çekeceğiz. Biraz delilik yapabilirim. Minecraft'ı pek bilmez ama.
Konuşma lan. Senden iyi biliyorum. Artık geri adını tanıyacağım.
Aha.
Power Shop. Power Shop işte. <laughs>
Şeyin nickini PowerShop koyarsın oyuna.
Tamam, koyarım Power Shop diye.
Benim nickim Tomb. Benim nickim olsun lan. Benimki şey neydi o?
Benimki Power Shop.
Kazakage benimki. Ben Kazakage yani Efecan. Bu da PowerShop. Görkem. Artık videolarını sürdüreceğimiz ve siteyi büyütmeye çalışacağımız oyun sitesi Tomb Gaming. Tomb Gaming'i çok beğeniyorum.
Şimdi konuşalım bakalım. Ne gelmek in the plus? Please pairing. <laughs> Türkçesi yeni oyunlar ve artı hileler.
Yes.
Hile derken Pepik hilenin Amerikancası.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bununla nasıl başa çıkacağınızı anlamıyorum. Tek bunu bulabildim. Ben ne yapabilirim?
Evet, sana buradan famous yükleriz.
Bir dahaki de videoda görüşmek üzere. Görkem kapadım.
Tamam.
Görüşürüz. Tomb Gaming'den bu.